Merhaba, bu derin dalışa hoş geldin. Bugün Doktor Aladdin Ali'nin İlham Verici Hikayeler ve Büyük Anlamlar kitabından bir mesel var elimizde. Hani şu meşhur Kuyudaki İki Kurbağa hikayesi.
Evet. Çok bilinen ama her seferinde farklı düşündüren bir hikaye.
Aynen öyle. Kaynağımız işte bir grup kurbağanın yolculuğunu anlatıyor ve ikisinin başına gelen o talihsiz ama öğretici olayı. Bu dalıştaki görevimiz ne peki?
Görevimiz bu basit gibi duran hikayeden senin için azim, inanç ve özellikle de o dış seslerin gücü hakkında hani o can alıcı noktaları çıkarmak.
Tamamdır. Hikaye oldukça basit başlıyor zaten, değil mi? Bir grup kurbağa ormanda geziniyor, hoplaya zıplaya gidiyorlar ve pat. İkisi birden derin bir kuyuya düşüyor.
Evet, sonrası panik anı, diğerleri hemen kuyunun başına toplanıyorlar, aşağı bakıyorlar, arkadaşlar çırpınıyor.
Tam o anda yukarıdaki kalabalıktan sesler yükselmeye başlıyor. Ama pek de iç açıcı değil. Şeyler söylüyorlar. Eyvah, gittiler, oradan çıkamazlar ki.
Boşuna uğraşmayın gibi, değil mi? Cesaret kırıcı sözler.
Ha. Aynen öyle. Vazgeçin artık diyorlar resmen.
İşte tam burası hani hikayenin kırılma noktası diyebiliriz. Kaynağa göre kuyuya düşen kurbağalardan biri bu sesleri duyuyor. O karamsar, umutsuz sözleri.
Ve inanıyor mu onlara?
Öyle görünüyor, belki de haklılar galiba diye düşünüyor, kim bilir. Mücadele azmını kaybediyor, çabalamayı bırakıyor ve ne yazık ki dibe doğru süzülüyor.
Yani dış seslerin kurbanı oluyor bir nevi.
Kesinlikle. Dışarıdan gelen o negatifliğin, olumsuzluğun ne kadar yıkıcı olabileceğinin canlı bir örneği adeta.
Çok acı. Ama işte bir de diğer kurbağa var. O yani tam tersini yapıyor. Pes etmek yerine sanki daha da hırslanıyor.
Evet, daha büyük bir enerjiyle zıplamaya başlıyor. Sanki o yukarıdan gelen yapamazsın sesleri onu kamçılıyor gibi.
Yukarıdakiler hala bağırıyor. Boşuna uğraşma, dur artık. Ama o devam ediyor. İnanılmaz bir kararlılık gerçekten.
Ve en sonunda herkes şaşkınlıkla izlerken o son bir hamleyle belki de en güçlü sıçrayışıyla kendini kuyudan dışarı atıyor.
Vay be, diğerleri şokta tabii. Hemen etrafını sarıyorlar.
Ve soruyorlar hemen, ya biz sana dur demiştik, boşuna uğraşıyorsun dedik, duymadın mı bizi? Nasıl yaptın bunu?
İşte o meşhur an geliyor. Hani hem gülümseten hem de düşündüren cevap. Muzaffer kurbağa dönüyor ve diyor ki, Aslında ben biraz sağırım diyor.
Ne diyor?
Siz yukarıdan bağırırken ben sürekli bana tezahürat yaptığınızı sanıyordum. Haydi yaparsın, daha yükseğe diye beni cesaretlendirdiğinizi düşünüyordum.
İnanılmaz bir ironi değil mi? Yanlış anlama onu kurtarıyor.
Aynen. Bu yanlış anlama onun kurtuluş anahtarı oluyor. Peki bu basit görünen meselden çıkarılacak dersler neler? Kaynak ne diyor bu konuda?
Kaynağın da işaret ettiği gibi dersler aslında çok katmanlı. İlk olarak azim, bu çok açık ama sadece çalışmak değil, kaynak özellikle dışarıdan gelen o negatif telkinlere karşı bilinçli bir filtreleme yeteneğinden bahsediyor.
Filtreleme. Yani o sesleri duymazdan gelme becerisi.
Evet, başaran kurbağa pes etmediği gibi o sesleri de bir şekilde bloke etti. Belki de gerçekten duymadı, belki de duymamayı seçti.
Peki ya kendine inanç? O sağırlık meselesi sadece fiziksel miydi gerçekten?
Kaynak ona pek öyle bakmıyor, daha çok bir metafor olarak görüyor. Yani kurbağanın kendine olan o sarsılmaz inancının, o pozitif iç sesinin sembolü gibi. Başarı için dış onaya değil, kendi iç inanca güvenmenin önemini gösteriyor.
Anladım. Yani hem dış sesleri filtrele hem de içeride sağlam dur. Bu da bizi bir sonraki noktaya getiriyor sanırım. Olumsuzlukları aktif olarak susturmak.
Aynen öyle. O kurbağa kalabalığının sesini bastıran ikinci kurbağa gibi. Hedefe giderken seni aşağı çekmeye çalışan yorumları, o genel karamsarlığı bir şekilde bertaraf etmek gerekiyor.
Bu da içsel güçle bağlantılı o zaman.
Tabii ki. Kaynak tam da bunu vurguluyor. İçsel gücü keşfetmek. Başarı için illa dışarıdan bir alkış, bir aferin beklememek gerektiğini hatırlatıyor. Asıl güç, o dayanıklılık kendi içinde.
Ve tabii hedefe odaklanma.
Kesinlikle. Gözünü hedeften ayırmamak. O kadar gürültüye, olumsuzluğa rağmen başaran kurbağa gibi. Kuyunun ağzına kilitlenmek.
Bunlar hep içsel faktörler. Ama ilk kurbağayı etkileyen o dış faktör vardı ya, kelimelerin gücü. Kaynak ona da değiniyor değil mi?
Evet, oraya da güçlü bir vurgu yapıyor. Kelimeleri iki ucu keskin bir kılıca benzetiyor. Hani yapıcı, cesaret veren bir söz nasıl can suyu olursa yıkıcı bir söz de zehir gibi olabilir diyor.
Çok doğru. Dilimizin hem yaratma hem de yok etme potansiyeli var.
Aynen, bu yüzden kelimelerimizi seçerken çok çok dikkatli olmamız gerektiğini söylüyor kaynak.
Peki, tüm bu çıkarımlar senin için, dinleyen için ne ifade ediyor? Bu hikaye sanki bize zorluklar karşısında başarının anahtarlarının azim, kendine inanç, filtreleme yeteneği aslında büyük ölçüde bizim kontrolümüzde olduğunu fısıldıyor gibi.
Kesinlikle öyle. Karşılaştığın bir sonraki zorlukta, hani o metaforik kuyuda bu içsel kaynakları nasıl daha bilinçli kullanabilirsin? Seni aşağı çeken seslere mi odaklanacaksın yoksa kendi içindeki o yapabilirsin diyen sese mi kulak vereceksin?
Belki de o sağır kurbağa gibi davranmak en iyisidir bazen.
Olabilir, neden olmasın?
Beyin bir son düşünce bırakalım o zaman.
Hikayedeki kurbağa, olumsuz yorumları tamamen yanlış anladı ve bunu teşvik olarak algıladı. Bu da onu kurtardı. Peki, gerçek hayatta etrafındaki, belki iyi niyetli bile olsa, eleştirel veya olumsuz gibi duran sesleri bir şekilde çarpıtarak, dönüştürerek kendi motivasyonun için bir yakıta çevirmek sence mümkün mü?
İlginç bir soru.
Bu soruyla seni baş başa bırakıyoruz. Bir sonraki derin dalışta görüşmek üzere.
Ey yoldaşım, dinle bu destan. Hayat bir imtihan, her lahza bir an. Düşersin bir kuyuya kapkaranlık zaman. Etraftan sesler gelir, yok sana derman. Yeis fısıldar ruhuna, tükendi bu devran. Kırılır kolun kanadın, kalmaz hiç umman. Bir yok sese kadar solar olur hazan. Ruhunu teslim eyler, biter o imtihan. Diğeri sıçrar durmaz, arar bir yeni imkan. Her zıplayış bir dua, her hamle bir nişan. Harabat ehline uyma sakın bir an. Kalbinin sesini dinle sen her zaman. O ses ki gayret et der, sendedir derman. Karanlık kuyulardan çıkılır o an. Gözleri aydınlıkta, sönmez içteki iman. Dışarıdan gelen gürültü boş birer yalan. Yolun hak niyetin halis belliyse o zaman, seni yolundan döndüremez ne söz ne de ferman. Ve bir sıçrayış daha biter o zindan. Sorarlar duymadın mı, vermedik aman. Tebessümle dersin ki ey gafil insan, sizin o gürültünüz bana oldu yara. Harabat ehline uyma sakın bir an. Kalbinin sesini dinle sen her zaman. O ses ki gayret et der, sendedir derman. Karanlık kuyulardan çıkılır o an. Unutma her zorlukta gizlidir ulu bir şan. Kendi kıssanı kendin yaz, sensin kahraman.
Hayat denilen bir dipsiz kuyudasın. Bazen bir başına yapayalnızsın. Yeis fısıldar artık bitti dersin. O seslere kanıp ümidi kesersin. Bu sonu olmayan dipsiz bir yastasın. Diğer o kalabalık sese kanarsın. Vazgeçme sakın, çünkü sen haktasın. Kendi göğünde parlayan bir aksin. O yapamazsın diyen sese sığırsın. Kalbinle semaya doğru akarsın. Her sıçrayışla zirveye yakınsın. Sen bu karanlığı yakan bir şimşeksin. Azminle sarp duvara çıkansın. Yolundan döndürmek isteyenleri yakansın. Vazgeçme sakın, çünkü sen haklısın. Kendi göğünde parlayan bir aksin. O yapamazsın diyen sese sığırsın. Kalbinle semaya doğru akarsın. Sanırlar ki seni bitiren bir yastasın. Oysa sen alkışla coşan bir nefestin. Onların dur sesiyle yükselen bir sestin. Sen zafere adanmış kutlu bir kastın. Ey genç yolcu, cevher sende saklısın. Kendi nurunla aydınlanacaksın.
Ki yolun hak, menzilin haktır. Sen bu yolda daima var olacaksın.